Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yaren bize geldi. Ben çok ama çok sağlıksız bir yemek yaptım.
Çok güzel oldu.
Ama tadı güzel oldu. Ama gerçekten çok sağlıksız arkadaşlar. Buradan da anlaşılıyor.
Hayır yani ne kadar sağlıklı olabilir ki?
Ee, içinde Doritos var.
Ben gayet sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
İçinde ekmek, sucuk,
Doritos.
Doritos.
Olabilir, olabilir. Herkesin olabilir.
Tamam arkadaşlar, olabilir.
Herkesin başına gelmiştir bir kere. Ama bence çok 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 lezzetli. Çok büyük bir e, klasik bir film izleyeceğiz arkadaşlar.
When I get
Okullarda öğretilir. Herkes bir kez izlemiştir.
V var.
Oha.
<gasps> İnanamıyorum.
Şöyle bir şey. İlk defa izleyeceğiz.
Lisedeyken ben bir kere çok hastaydım. İnanılmaz hastaydım. Ve o bu o V'yi tek günde bitirmiştim hasta o yatağımda.
Ama lisedeyken hep hasta olup izlenilen bir Kore dizisi oluyor.
Asla unutmam.
Benimkisi de Goblin'de. Ve böyle aşırı bir şekilde etkilenerek izlemiştim.
Oha ya. Aşırı bir şekilde etkili.
Şimdi evet, hatırlamıyor musun mum falan?
<laughs> Evet.
Aa! Neyse arkadaşlar. Neyse.
Kalın perdeyi kapatalım mı?
Kapatıyorsun zaten. Yaren hep böyle, Yaren böyle hep istediğini yapıyor.
Kapatamadım.
Hem de şu an oturma odasındayız. Ben odama gitmek <laughs> istiyorum.
Aile beni Aile beni davet etti, dedi ki Twilight gecesi yapalım, Twilight izleyelim.
Ama Twilight gecesini ben odamda yapacaktım. Bella, where have you been, Loca? Öyle miydi?
Evet.
Şu an o ikonik line'ı görmek için izliyorum.
But dying in the place of someone I love seems like a good way to go.
Purr. <laughs> Hey.
And the next day,
Ha, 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 ha.
another no-show.
We can't do this right now.
I can do it, I can do it. Ay, tıraş sahnesi gelecek şimdi.
Ne? En sevdiğim sahne. Ha, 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 ha.
Flaşı kapat, parlaklığı.
Wow! Yes. Yes. <laughs> Wow. <laughs> Kaçıyor bir de kafayı yiyeceğim. <laughs>
Sen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün hava altı yüz doksan beş derece gerçekten ve her an uyumlu giymişiz. Ee, çok kötü hava, çok kötü.
Çok kötü evet ve ben hala çok uykusuz hissediyorum kendimi.
Nasıl ya? Bir, bir, bir buçuk saat oldu uyuyamalı aslında biz ama Yaren ayılamamış herhalde. Olabilir, herkesin başına gelebilir.
Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Şeker ne oldu?
Rahatsız oldu.
Dönecek şimdi beni. Meow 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 meow.
Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow meow. Bitti sonunda. Üç günlük e, serüvenimiz bitti arkadaşlar. Alsancak serüvenimiz. Oo, what? Gördün mü? Kitap sayfası çevirerken. Per.
Ne oluyor, şeker beni seviyor mu? Yok, sevmiyorum.
Şeker.
Thousand more.
Meow meow meow. Meow
Meow meow meow meow meow meow meow. Meow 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 meow.
Yaren gitti ve ben ben de dünyanın <laughs> en üzgün olacak o kitabına başladım. Zaten otuz sayfa falan. Bakalım. Bakalım nasıl olacak.